Bugün sizlere Samsung cihazınızdan Huawei cihazınıza nasıl dosya aktarabileceğinizi göstermek istiyorum. Arkadaş yetmiş. Öncelikle Samsung'da Play Store'u, Huawei'de ise App Gallery'yi açın ve Send Anywhere adlı ücretsiz uygulamayı indirin. Hazır olduğunda başlatın. Daha sonra her iki uygulamada da aynı seçeneklere tıklayın. Ama farklı görünüyorlar. O yüzden önce Samsung'la başlayalım. Kabul ediyorum'a tıklayın ve onaylıyorum, onaylıyorum, devam ediyorum ve izin veriyorum. Daha sonra açılan pencerede istediğiniz herhangi bir seçeneğe dokunun ve cihazınızın ekranına tıklayın. Huawei'de ise kabul ediyorum, onaylıyorum, devam et, izin ver seçeneklerini seçin. Ve ardından gönderin hemen yanında altta bulunan ala dokunun. Ala dokunduktan sonra iki açılır pencere göreceksiniz. Her ikisinde de istediğiniz seçeneğe tıklayın. Hazır olduğunuzda Samsung'un sol alt köşesindeki gönder seçeneğini seçin. Ayrıca Samsung'da üstteki tüm kategorileri kullanarak aktarmak istediğiniz tüm dosyaları seçin. Ben sadece örnek olması için birkaç tanesini seçeceğim. Ardından altta seçilenlerin yanında bulunan göndere dokunun. Anlaşıldı, işte bir ipucu. Açılan pencerede hangi bağlantı yolunu kullanmak istediğinize karar verin. Eğer Q R kodunu taramak istiyorsanız, kullanıcı rehberinin üzerindeki tarama simgesini kullanın. Bir reklamı kapatın. Eğer bir reklam görmüyorsanız hemen yalnızca kullanırken izin ver veya bu seferlik izin ver seçeneğine tıklayabilirsiniz. Ardından cihazınızın kamerasını koda doğrultun. Bu anahtarı girmek için anahtar girişi bölümüne dokunun. Tüm bu numaraları doğru klasöre yazın ve ardından al butonuna basın. Gördüğünüz gibi bundan sonra tüm dosyalarım başarıyla gönderildi. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.